Rıfat Serdaroğlu, Gönüllü Eşeklik. Hikaye bu ya, inanıp inanmamak size kalmış. Tanrı insanı yarattıktan çok sonra, insanlar ne alemdeler, ne yaparlar diye merak etmiş ve meleklerinden birini yeryüzüne göndermiş. Melek geri dönünce Tanrı'ya insanların isteğini şöyle aktarmış. Kulların hallerinden memnunlar. Yalnız bir yerden bir yere giderken sıkıntı çekiyorlar. Tanrı'dan dileğimiz buna bir çare bulmasıdır demişler. Tanrı düşünmüş ve hamurkârını çağırmış. Tez at denen hayvanın hamurunu hazırlayasın. At denen hayvanı kullarımın hizmetine adadım. Aradan uzun yıllar geçince Tanrı meleği tekrar yeryüzüne göndermiş. Melek dönünce kulların memnunlar. Sadece atın bakımı çok masraflıymış. Acaba daha masrafsız bir şey olabilir mi diye soruyorlar demiş. Tanrı düşünmüş ve hamurkârını tekrar çağırmış. Tez eşek denen hayvanın hamurunu hazırlayasın. Eşek denen hayvanı kullarımın hizmetine adadım. Aradan uzun zaman geçince aynı olay tekrar yaşanmış ve yeryüzündeki teftişten dönen melek şunları söylemiş. Kulların eşekten çok memnunlar. Fakat çabuk ve çok çoğalmalarından şikayetçiler. Her taraf eşek dolmuş dediler. Tanrı düşünmüş ve hamurkârını çağırmış. Eşek üretimini durdur. Elinde kalan eşek hamurunu ziyan etme. Birer parça da insanların hamuruna kat, öyle erit diye emir vermiş. İşte o günden beri her insanın hamurunda biraz eşeklik olduğu söylenir. Kiminde az, kiminde çok. İnsan olduğunun bilincinde olanların ufak tefek eşeklikleri tamir edilebilir, düzeltilebilir. Fakat bir de gönüllü olarak eşekliği kabul edenler var ki esas tehlikeli olanlar bunlardır. Grekler Truva'yı almak için tahtadan da olsa at kullandılar. Ama ABD ve İsrail bölgemizdeki emellerini gerçekleştirmek için sürekli aynı eşekleri kullanırlar. FETÖ bu eşeklerden semerinde siyah damgası olanıdır. Vahabi mezhepli Suudi hanedanlığı da sürekli olarak bu eşekliği kabul etti. Bundan sonra da edecek gibi görünüyor. Onun damgası CIA ve Mossad'tır. Son 70 yılda İslam'ı bağnazlaştırmak, radikalleştirmek, içini boşaltmak, terörize etmek için Suudiler dünyadaki İslamcı parti, örgüt, dernek, cemaat, tarikat, okul gibi oluşumlara yaklaşık 350 milyar dolar harcadı. Filistin halkı yıllardan beri acı çekiyor. Arap ve Müslüman ülkelerinin tamamına yakını Filistinlilere ihanet ettiler. Şimdi de Filistin'i kökten sattılar. 1917 öncesi Filistin'de sadece 50 bin Yahudi vardı. Filistinlilerin sayısı ise 1 milyon 200 bin civarındaydı.
1917'de Osmanlı bölgeden çekilmeden önce İngiliz ordusu Filistin'i işgal edince dünyanın her tarafından Yahudiler Filistin'e taşındı. Filistin halkı kovuldu. Yahudilerin sayısı 600 bine çıktı. Çatışmalar, ölümler, soykırım yıllarca devam etti. Hala devam ediyor ve daha da devam edecek. Birleşmiş Milletler Temmuz 2001'de İstanbul-Filistin anlaşmazlığını çözmek için üst komite kurulması kararı verdi. 5 devlet adamından oluşan komitenin bir üyesi de rahmetli Demirel'di. Çalışmalar sona erdiğinde kendisine bu konuyu sordum. Şunları söyledim. Serdaroğlu, burası Orta Doğu. Kimin eli kimin cebinde anlamak mümkün değil. Büyük Atatürk'ün dediği gibi burası tam bir bataklık. Asla girmemek gerek. Akıllı devlet adamlarımız yurtta sulh, cihanda sulh prensibine uygun hareket etmelidir. Orta Doğu'daki kargaşanın, ölümlerin, insanlık suçlarının temelinde başlıca iki sebep var. Çevresi tamamen İslam coğrafyasıyla çevrilmiş olan İsrail, Orta Doğu'nun zengin petrol ve doğalgaz yataklarının peşindeki emperyalist devletler. Sağlık ve başarı dileklerimle Rıfat Serdaroğlu.